Ah! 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 Hadi, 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 hadi. Arkası toty, arkası toty, arkası toty. Lan arkası toty. Bugün artık biriktirdiğim iki yüz altmış paketin en iyilerini açacağız. Bunun içinde seksen üç artı onlar var, seksen dört artı yirmiler var, seksen üç artı yirmiler var, seksen dört artı beşler var, Ultimate paketler var, Jumbo nadir oyuncu paketleri var, nadir oyuncu paketleri var. Ee, bunun dışında en son dün bıraktığımda burada doksan falan paket vardı. Ben, e, burada mega paketler, üst düzey altın oyuncu paketleri, nadir altın gümüş oyuncu paketleri falan vardı. Nadir altın paketleri vardı. Bunların hepsini açtım. Ee, yayında çünkü çok şey olmaması adına yani paketleri bitirmek istiyorum. Çünkü artık gelen kartlarla lig S B C'lerini dönmek istiyorum. E, o yüzden bugün paketleri sıfırlayacağız. Umarım bir şeyler gelir. Dediğim gibi en iyi paketler şu anda burada. Sizi de çok yormamak adına en iyi paketleri bıraktım. Ee, burada açacağımız bütün paketleri ve yeni gelen S B C'yi yaptım. yetmiş yedi artı üç S B C geldi biliyorsunuz. Ee, onu yaptım. Onda yirmi tane yaptım. Zaten görevden birkaç tane oyuncu seçimi verdi. Bakalım. Bu arada Olga geldi. Evet. Olga nereden çıktı? Olga'yı, e, şeyden çıkardım. La Liga. dört, dörtlü oyuncu paketi var ya, bir tanesi nadir. Oradan geldi. Bir tane de mansiyon Olga çıkardık. seksen bir artı iki. Tamam. Göremeyeceğiz bugün toty büyük. Ha, K D B çıkardı. Evet evet K D B. Böyle bir şans yok abi. Oo. seksen bir artı iki değil mi oğlum bu? Bayağı iyi. Şunlardan bir başlayalım. Bunlardan walkout falan gelirse çok iyi olur. Draft şimdilik bitti. Yani daha yapacağız tabii ki. Premium altın oyuncu paketini de aç. Walkout çok iyi. Bruno. Güzel. Ee, hesabını oynadığım arkadaşım. Şu anda kadrosu bir değişti. Yazı beyazsa mansiyon, evet biliyorum. Öyle bir şey göstermesin abi mavi gelirse. Yarım saat içinde Bonmati açacaksın. Bonmati veya Putellas ikisinden biri. Bu işler işte hissetmeyle olmuyor ama geçen sefer de hissettin oldu. Bana simit de olur ya bence ya abi, gelsin hadi bir tane gelsin. Normal toty gelsin ya. Bundan kesinlikle walkout gelmiyor. Bu ne oğlum? Livakovic, Fred. Nadir oyuncu paketleri. Haydi bakalım. Haydi.
İn, tamam, informla başladık. Çok güzel. Şov başlıyor harbiden. Double'ımız var mı? Double yok. Kim bu? Vlahovic, evet. Güzel, güzel. Sago açıldı. Tesadüf olamaz. Doğru. Satılabilir gelsin be. Walkout. İngiltere. Sağ kanat. Saka. Double. Double yok. Tamam. Tamam, iyi ya. Yüksek reytinge ihtiyacım var zaten. Geçtim direkt. Bunda da bir şey yok. Güzel paketler ama tabii ki. Oha ya. Nakaratta. Tam da denk getirdim yani. Maç yok bugün. Bellingham Madrid'den kuzen aradı. Bellingham dedi, kapattı. Allah Allah. Allah Allah. Bir dakika, bana bir fotoğraf geldi. Ne o? Cruyff mu? Abi geldi. Diyor ki gel diyor. Bana ikon yap diyor ya. Hadi. Bir şey yok. Geçen sene evet bana World Cup'ı çıkmıştı ama ikon paketinden gelmişti o. Seçim değildi. Depay. Bu yıl yani evet toty çıkardık ama geçen sene hiç çıkaramamıştık. Hadi. Walkout muydu sanırım. Müller. Magul. Magul. Aa, Magul bende var. Yokmuş, basmışız, tamam. Evet, satılabilir nadir oyuncu paketler, hadi. De Jong. Double. Double da yok. De Jong var. Değil mi? Aynen. Haribo bir görüntü abi. Messi. Ya bunları nasıl yapıyorsun ha? Ben bakmak istemiyorum. Ya da ilham alalım biraz. Hiçbir şey yok. Şey mi? Ay, double değil. Tamam. Hep seksen yedi geliyor ya. Oğlum biraz bir leva falan gelsin ya. Ha, seksen altı bu da. Beyler otuz dört pakete indik. Ben söyleyeyim. Yavaştan patlıyoruz. Gakpo mu? Yok. seksen bir artı on bir açalım. Bir şey gelmedi zaten.
İki toty çıkmazsa. Messi forvet mi oynar, kanat mı? Ha. E, forvet oynar. Aa iyi. Oğlum bu walkout değildi lan. seksen beş artı iki. seksen beş mi geldi? Abi seksen beş geldi. seksen dört artı iki. Evet artık otuz pakete indik. Bütün paketler mağazada görünüyor. Kim geldi? Aa walkout değil. Değil değil mi? seksen beş. Şu seksen beşleri açalım. Abi bundan walkout da gelmiyor ya. Laporte geldi. Eyvah eyvah. Bunların bunların şeyi iyice gitmiş. seksen beş artı üç. O to Team of the Week, evet. Double ver. Double verdin. Yüksek yüksek yüksek. Ferran Torres seksen altı bende var. Ege on beş toty mi oldu? Oha. Şu Jumbo Nadir oyuncu paketini açacağım. Tamam, bir şey yok. Yani bunlardan fazla bir şey beklemiyorum açıkçası. Mine'dan double var. Çok güzel. Yüksek rating bir double işimi harika görür. Mesela Lewandowski. Başka kim gelecek? Değil mi? Bari mansiyon at ya. Oo güzel. Şimdi Ultimate'e gidiyorum. Açtım. Walkout aldık. Odegaard. Double yoksa direkt geçiyorum. Hadi. Lan bari mansiyon var harbiden ya. Walkout değil bu arada. Şey mi? Saka? Bak değil dedim. Ha bu seksen yedi tamam. Walkout'muş. İyi seksen yedi aldık. Bir kesin Team of the Week var. Ultimate paketine. Oğlum bir mavi yan ya. Ay bayılacağım. Vallahi bayılacağım. Inform değil. Kim lan bu? Rabiot mu geldi? Vallahi seksen dört aldık galiba. Aynen. Çok iyi. Direkt Quicksell bu paket. Sonuncu Ultimate paketi de açıyorum. Yine Rabiot verdi. Yok, bu oyun bize dalga geçiyor. Bu oyun kesinlikle bizimle eğleniyor. Şimdi Jumbo Nadir'i de aç abi.
Biz bu paketlerden medet umuyoruz ya. Şuraya bak. Evet. Artık yavaş yavaş olayın kopacağı yerlere doğru geliyoruz. Ki geldik hatta. Şunu da aç. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. O zaman şunlarla baş... Neyle başlayayım? seksen dört artı dördü açacağım. Hadi. Artık kritik paketlerdeyiz. Kim için kritik? Double bile yok. Bir tane seksen altı geliyor. Ya garip ya. üç seksen beş artı defans paketi. Hele mavi görsek zaten şaşıracağım. Endler geldi. Orta sahayı da açalım madem. Yansana. Yanmaz. <laughs> Hakan geldi. seksen dört artı beşleri açalım. Artık son on, on sekiz paket. Lan oğlum bir mavi yan ya. Alacağım artık Odegaard'dan yoruldum. Bir seksen dört artı beş daha. Galiba alacağım ya. Griezmann. Tamam, Griezmann iyi. Çok. Forvetlerde kesinlikle daha çok toty çıktı. Oğlum mansiyon da atmıyor ya. Ya gerçekten bokunu çıkarmışlar yani. seksen iki artı yirmi. Hadi bakalım. Mavi. Ya mavi görebilecek miyiz bugün? Bir tane mavi görelim ya. Sakadan yoruldum. Yoruldum. Double da yok. Paketler leşmiş ya. Vallahi leşmiş yani. Baksana oğlum bu ne ya? seksen iki artı yirmi. Yanmıyor. Oha, walkout bile değil. Mi? Acaba? Yok. Cross. Ha, double double double. Hadi yüksek rating. Kim lan o? Oo çok güzel. Kimmich çok iyi. Değil mi? Bari yalandan böyle bir şey olsa. Şimdi ne açacağız? seksen iki artı yirmiler bitti. Evet, o zaman o zaman seksen üç artı onlarla devam. Ah. Yeter, yeter. Yeter. Double. Parıyor arkası. Yeter. Of. Beyler biz böyle işin içinden çıkamayız. Bunu yine kullanmam lazım benim. Bir seksen üç artı on daha. Yok, walkout bile yok. Bravo. seksen üç artı onlar da çöp olmuş. Tamam, anladık. Bir tane daha.
Odegaard gelme be oğlum artık. Double var Allah'tan. Güzel bak, bunu sevdim. Kim geliyor arkadan? Lewandowski olur. Çok iyi olur Lewandowski. Ha bu şey. Ender. İşte Panos. İyi seksen yedi. İkisi de ooo bir tane üç tane walkout çok iyi. Evet seksen üç artı on. Son on paket. Ah! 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 Hadi hadi. Hadi. Arkası toty. Arkası toty. Arkası toty. Lan arkası toty. İyi, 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 iyi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Güzel. Güzel, güzel. Musiala artı arkası toty bu arada çok iyi. Çok iyi. Çok iyi oldu. Çok iyi. İkisini de koyarım ben takıma bu arada. Bu ne be abi? Bu neymiş ya? Oğlum bu oha bu şeyden pahalı lan. Abi ben C D M arıyordum zaten. Tamam. Mis gibi C D M. Tertemiz oğlum. Musiala geldi ayrıca yani. Ben zaten Musiala'yı kadroya koymayı düşünüyordum. Çok iyi. Musiala çok iyi. Dribbling falan zaten harika. E, hafif şeyi de var. Kanatta defansa da yardım eder. Orta orta sadece. Sıkıntı orada. Çok güzel. Çok güzel. Bir toty daha çıkardık Oberdorf. Ulan ya kadını gördüm Smith'e benzettim. Oradan Semker falan geçti. Bir şey geçti aklımdan. Oberdorf çok iyi. Kaç? Boyu kaç ki? bir yetmiş dört. Abi tamam, C D B için çok iyi. dört dört. Orta yüksek zaten. Kuvvetli şutu var. Uzun top pası var. Top kesici. Rakun var. Güçlü var. Baskıya dayanıklı var. Daha ne olsun. Bonmati sandım ben. Ay yanardık. Yanardık yani. Çok güzel. Oğlum seksen üç artı ondan yalnız hem Mansiyon hem toty biraz şov olmadı mı ya? Lan! Lan ne oluyor? Aa bu mansiyon. Bu mansiyon. Vinicius mu?
Lan! Ya Musiala geldi yine. Aa, Arnold yok. Tamam. Of. Ne oluyor beyler ya? <laughs> Oğlum ne oluyor harbiden ya? Arka arkaya back to back. Korktum ya. Arnold çok bu arada yani. İyi fodder. Ulan oradan hafif böyle melez girince şey sandım ya. Hiç beklemiyordum. Vallahi hiç beklemiyordum. seksen altı artı üç. Buradan yüksek fodder bekliyorum lütfen. Arkası. Kim abi? Çok iyi oldu. Çok güzel oldu yani. Bunları basacağız. Beyler artık baba paketlerdeyiz yani. seksen yedi artı üç. Yakamadık. Brezilya Casemiro. Marquinhos ne abi? Oo, Neuer. Ama Neuer de seksen yedi. Amerika'dan dayım aradı, Smith dedi, kapattı. üç tane seksen yedi. seksen yedi artı üçten. İşte bunlardan çok umutluydum ben ya. Hangisini açalım? Buyurun. Sizde. Siz ne derseniz onu açacağım. seksen üç artı yirmi mi? seksen dört artı on mu? seksen dört artı yirmi mi? seksen üç yirmi mi? Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Hadi. Hadi lütfen. Lütfen. Hadi. Hadi oğlum Haaland. Uzun saçlı. Sarı sarı. Sarı saçlı. Oh be. Oh be. Ker be. Tamam güzel. Güzel. Oğlum ne toty açtık lan. Vay ananın ya. Oğlum çok toty açtım bak. Vallahi aşırı toty açtım. Bu ben değilim ya. Bu ben değilim ya. <laughs> Devam etme dur. Sam Kerr, evet evet Kerr'di o. Evet Fatih sen demiştin. Baba ne oluyor oğlum? Ya evet abi. Üf, tamam. Arkasında bir toty daha varmış. Kere bir bakalım. Beyler yani ben diyecek bir şey bulamıyorum. Plase var. Sert kafa var. Boyu bir altmış sekiz. Tamam, zıplayınca zaten omzuma gelecek. Seri var. Çabuk adım var. Akrobatik var. Havacı var. Yani garip bir kartla karşı karşıyayız ya. Ker Eusebio evet. Oğlum bu nasıl bir kart ya? Zıplama falan. Yani iyice hayvani modu açtık ya. Evet. Hayır. Gelmedi. Bu sefer gelmedi. Kimi?
Arkamda kim var? Bir mavimiz daha var ama ya. Hah, böyle oğlum, aferin. Aferin. Eusebio'ya gidiyoruz. İspanya'dan amcaoğlu aradı. One Battle dedi, kapattı. Allah Allah. Oha oha. Oha. Tamam, seksen dört artı on. Yok artık. Evet. Inform. Ney? Katoto arkası. Kim oğlum? Vlahovic. Oğlum yeter ya. Çok geliyor ya. Toty haftası F P çatmadım. Ker seksen üç artı yirmiden geldi sanırım. Beyler bunları basayım artık ya. Cinsiyeti kadın olmayan bir toty istiyorum, tamam mı? Hadi. Bronz. Aa, walkout şey yok, double yok. Çüş be. Çünkü olan aynen öyle. Çünkü olan. Tamam, bunları gönder. Hadi bakalım. Mavi ya. Hayat bitti şu an. Hayat bitti. Aa. Oha, double değil. Double değil. Şaka mı bu? Ama ben çıkaracağımı çıkardım dedi bence oyun. Ker oynar, direkt oynar. Ker oyun sonu ya. beş zayıf ayak. Yanında Ösö böyle of. Bastım valla. Inform'la kapatıyoruz. Yüksek reytinge okeyim. Ama Inform'dan ne kadar yüksek var zaten. Max herhalde seksen sekiz. Bu kim oğlum? Tamam. İyi abi, iyi. Çok iyi. Çok iyi. İlk Bright geldi. Ondan sonra Oberdorf geldi. Sonra ha yok ilk. Evet, Musiala ile Oberdorf geldi. Gerçekten harika bir toty paket açılışı oldu. Biriktirdiğimiz paketler yani işe yaradı. En azından değdi. Bir an umutsuzdum ama sonra o seksen üç artı yirmi paketiyle harbi şaha kalktık. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. dört yüz paket sıfır toty bir mansiyon Musiala bugün. Görüşürüz. İyi geceler.